Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırlısıyla tamamla. Amin. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugünkü dersimizde Al-i İmran suresinin yetmiş dördüncü ayetinden başlayacağız. Dersimize başlamadan önce her zamanki gibi hatırlatmamızı yapalım. Kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, arkadaşlarınıza, sevdiklerinize, Kur'an öğrenmek isteyen, tecvid öğrenmek isteyen kardeşlerinize tavsiye etmenizi istirham ediyorum. Sebep olan yapan gibidir. Doğru bilgi, doğru inanç her tarafa yayılsın. Hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yahtassu. H harfini çıkaralım. Yah. Üzerinde nokta olduğu zaman H harfidir. Yah. Tassu. Sat kalın, T ince. Tassu. Bi rahmetihi. Ra üstün ve ötre olunca kalın okunur. Bi rahmetihi. Burada hi zamiri çeker. Niçin? Her şeyden önce buraya bir çeker konmuş. Konmasa bile H zamirinden önceki harfe bakılır. Eğer harekesi varsa buradaki gibi üstün esre ötre, o zaman H zamiri çeker. H zamirinden önceki harf sakin ise veya önünde çeken okunmayan bir harf var ise o zaman H zamiri çekmez. Biz çekelim. Bir rahmetihi. Bir elif meddi tabi. Men yeşâ'ü. Nun sakinden sonra Y harfi gelince idgamı ma'al ne olur? İdgamı ma'al hangi harflerden oluyor idi? Tenvin veya nun sakinden sonra, buradaki gibi nun sakinden sonra yemnü ve ye, mim, nun, vav harfleri gelir ise idgam ma'al ne olur? Harf birbirine katılır ve tutulur. Şöyle ki nun sakinden sonra y gelmiş. Şöyle okuyacağız. Men yeşâ'ü. Ne yaptım? Harfi birbirine kattım. Menye diyerek ve tutuyorum. Men yeşâ'ü.
Şını çeken ne var? Harfi metten uzatma harflerine elif gelmiş. Ş diye çekiyor. Sebep met uzatma sebebi olarak karşısına ne gelmiş? Hemze gelmiş. Hemze gelmeseydi şını bir elif çekecek idik. Ama hemze geldiği için uzatma sebebidir. Sebebi mettir hemze. Meddi muttasıldır. Küçük hemze geldiği için meddi muttasıldır. Aynı kelimede olduğu için meddi muttasıldır. Ve dört elif çekilir. Yeşâ'ü. Tığ dura var hemzenin üzerinde. Hemzenin üzerinde nasıl durulur? Onu gösterelim. Men yeşâ'ü. Buraya kadar bir defa daha okuyalım. Yahtessu bi rahmetihi men yeşâ. Vallahu. Allah lafzını kalın okudum. Niçin? Lafzatullah oluyor tecvid kurallarından. Kendinden önceki harfe bakılır. Üstün ve ötüre ise Allah lafzı kalın okunur. Esre ise ince okunur. Burada Allah lafzından önceki harf vav gelmiş, üstün gelmiş, kalın okuyacağız. Ve vallahu, vallahu zül peltekze zü zül fald galgale ol, olmuyor. Galgale yapmıyoruz. Dat harfinde. Fal fal lil azim azim peltek z azim değil de azim biraz peltek çıkarıyoruz. Zül fadlil azim. Ayet sonu medde arızdır. Durduğumuz için z harfini dört elif uzatıyoruz. Azim. Durduğumuz zaman medde arız olur. Eğer geçersek meddi tabi olur. İsterseniz denemek için bir geçelim. Zül fadlil azimi ve min. Azimi ve min. Demek ki geçtiğimiz zaman bir elif çekip geçiyoruz. İşte bundan dolayı medde arız deniyor. Arızalı met. Durursak dört elif, geçersek bir elif. Evet. Hemen geçelim. Ve min ehlil kitabi. Tenvin. İki üstün, iki esre, iki ötreyi biz tenvin diyoruz. Veya nun sakin. Burada nun sakin. Nun sakinden sonra Elif gelir ise izhar olur, tutulmaz. İzhar hangi harflerden oluyor idi? Elif, H, H, Ayn, Gayn, H. Altı harf geldiği zaman izhar olur, tutulmaz. Tutmadan geçelim. Ve min e ve min ehlil kitabi. Eh yumuşak çıkarıyoruz. Eh demiyoruz. O zaman H harfini çıkarmış oluruz. H harfi yumuşaktır. Ehlil kitabi. T çeken elif var. Meddi tabi bir elif. T bir parmak kaldırılıp indirilince kadar çektiğimiz zamanı biz meddi tabi, tabi uzatma diyoruz. Men i. Evet, yine nun sakinden sonra elif gelmiş. İzhar yapıyoruz, tutmuyoruz. Men in. İn te. Nun sakinden sonra bu defa T harfi gelmiş. Evet, hemen dersin başını hatırlatalım. T harfi, F harfi, Kef harfi çok gelir. Tenvin nundan sonra ıhfa olur. Ihfa nunu bir elif miktarı tutuyoruz gunneli olarak. Genizden gelen bir ses ile. İn te. İn te menhü. Te diye vurdurdum. Çünkü elifin üzerinde ne var? Hemze var. Cezim var. Cezim var. Tut diyor. Te diye vurduruyorum. Te menhü. Menhü. Nun sakinden sonra bu defa ne gelmiş? H harfi gelmiş. H hangi harflerden idi? Elif, H, H, Ayn, Gayn, H. İzharın son harfi. Gelmiş, tutmuyoruz. Nunu tutmuyoruz. Men, hü, men, hü, bi gın darin, bi gın, g, gaf, esre, g, I ile i arası veya i'dan i'ye doğru giden bir harf. G, bi gın darin. Nun sakinden sonra T harfi geldi. İhfa olur. Altı harften birisi gelmedi. İhfa harfi geldi. T harfi. Tutuyoruz. Bi gın darin. Bi gın darin. Buraya kadar bir defa okuyalım. Ve min ehlil kitabi men in te'menhu bi qindarin Yüeddihi ileyk. Rin'den sonra iki eseden sonra y gelmiş. Ne olur? Yemnüve. Ye, mim, nun, vav harfleri idgam mali harfleri. Harfi birbirine katıyoruz ve tutuyoruz. Katalım. Ri, yüe. Yüeddihi. Yüeddihi ileyke. H zamirini çeken ne var? Gizli bir Y var. Hi diye aşağı doğru çekiyoruz. Yüeddihi ileyke. Gizli bir Y var. Pekala karşısına gelmiş? Hemze gelmiş. Evet. Hemze geldiği zaman ne yapıyoruz? Hemzenin karşısındaki harfi dört elif çekiyoruz. Çekme sebebi hemzenin gelmesi, uzatma sebebi. Meddi munfasıldır. Yüeddihi ayrı bir kelime, ileyke ayrı bir kelimedir. Ama biz uzun hemze geldiği zaman meddi munfasıl olduğunu hemen anlıyoruz. Uzatalım. Yüeddihi ileyke. Pekala burada cim durağı var. Durmak evladır. Duralım. Nasıl durulur? Kefin üzerinde cezim koyacağız. İleyik diyeceğiz. Evet, bu meddilin olur. Meddilin şöyle. Y ve vav harflerinin üzerinde cezim olursa. Evet, burada cezim var. Y'nin üzerinde. Y'den önceki harf üstün olursa. Evet, lamın üstünü var. Y'den sonraki harfin üzerinde de duracak isek, cim durağı olduğu için duracağız şimdi. O zaman diyor uzatma Y harfinin üzerinde olur. üç dört elife kadar uzatılır. Biz buna meddilin diyoruz. Evet, hemen gösterelim. İleyk. İleyk. Min havf gibi. Vav harfinde havfe, havf. Burada y'nin üzerinde duruyoruz. İleyk. Ve minhum. Nun sakinden sonra h geldi. Yine ishar olup tutmadan okuyalım. Ve minhum. Hüm men. Birinci mim sakin, ikinci mim harekeli olursa sanki şeddeli gibi oluyor ve idgam mislen ma'al oluyor ve tutuyoruz. Ve min hümmen hümmen demek mimi tutuyoruz. Men i. Nun sakinden sonra elif geldi. Ne yapıyoruz? Elif geldiği zaman izhar yapıyoruz, tutmuyoruz. Men in. İn te. Evet, yine nun sakinden sonra t geldi. Ne yapıyoruz? Nunu tutarak ihva yapıyoruz. Gunneli olarak. İn te. Genizden gelen bir ses. Hatta in diye okurken burnumuzu kapatırsak sesin hemen kesilmesi lazım. Men in Te diye vurdurdum. Niçin? Çünkü elifin üzerinde cezim var. Te menhü. Evet. Nun sakinden sonra bu defa ne geldi yine? H zamiri geldi. İzhar harflerinden. Elif, H, H, Ayn, Gayn, H. Evet, H harfi geldi. Nun'u tutmuyoruz. Menhü. Evet, tutmadan geçtik. Hü zamiri uzatılacak mı, uzatılmayacak mı? Uzatılmayacak. Neydi hü zamirinin kuralı? Hü zamirinden önce veya H zamirinden önceki harfin üzerinde cezim varsa uzatılmaz. Menhü. Ve min hüm men. İn te menhü. Bi dineril. Di met tabi, ne met tabi. Birer elif uzatıyoruz. Rille. Tenvin veya nun sakinden sonra lam veya ra harfleri gelirse ne olur? İdgamı bilavun ne olur? Harf birbirine katılır ama tutulmaz. Lam ve ra harflerini tutmuyoruz. Şöyle ki bi di ne rille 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 tutmuyoruz. Bi di ne rille. Evet. Harfi birbirine kattık ve tutmadan okuduk. İdgam bilâhune yaptık. La metti tabi. Yü'eddihi ileyke. Yine ne oldu? Metni munfasıl oldu. H zamanı çeken gizli bir yer var. Karşısına geldi. Hemze geldi. Uzun hemze geldiği için metni munfasıldır. Dört elif uzatmak caizdir. Yü'eddihi ileyke. Niçin dört elif uzattık hi'yi? Çünkü karşısına hemze geldi. Hemze uzatma sebebi. Evet. Sebebi met. Sebebi met. Uzatma sebebi demek. Sebebi met. Uzatma sebebi. Hemze geldiği için uzatıyoruz bu H harfini. İlla met tabi. Me met tabi. Dümte. Aleyhi. Hi zamanı uzatmadık. Çünkü niye? Kendinden önceki harfin harekesi cezim. Aleyhi. Y'nin üzerinde cezim var. Aleyhi gaimen. Tığdura var. M diye çekerek durulur. Ondan önce gaf harfini çeken ne var önünde? Elif var. Met harfinden elif gelmiş. Ga diye uzatacağız. Ancak hemen karşısına bakıyoruz. Sebebi met gelmiş. Uzatma sebebi hemze gelmiş. Hemze geldiği zamanlar ne yapıyoruz? Karşısındaki harfi dört elif uzatıyoruz. Gaime Gai. Metni muttasıldır. Aynı kelimede olduğu için gaime bir kelime. Metni muttasıldır. Metni muttasılın uzatılması vaciptir.
Gaime. İki üstünlerde m diye çekerek durulur. Men denmez. Zalike peltek z. Zalike bi ennehum. Nunun üzerinde şedde var. Mislin maligunne tutalım. Bi ennehum galu. Meti tabi. Kafı çeken elif, lamı çeken vav var. Birer elif. Galu leyse aleyna ne met tabi. Buraya kadar bir daha okuyalım. Zâlinke bi ennehum gâlû leyse aleyna fil ümmiyine. Fi'yi çekmiyoruz çünkü karşısında hemen cezim var. Cezimi tutturuyoruz. Fil ümmi. Mimin üzerine şedde var. Mislin maligun nedir? Mimin ve nunun üzerine şedde geldiği zaman tutuyoruz. Ama y'ye tutmuyoruz. O mislin bilegunne oluyor. Mim mislin ma'lunne, ye mislin bilegunne oluyor. Fil ümmiyine. Sadece mimi tutturuyoruz. Fil ümmiyine. Yine met tabi. Sebil. Cim durağı var. Meddi arız. Çekerek durduk. Sebil. Dört elif çekerek durulur. Cim durağını durduk. Ama cim durağını durmadık. Geçiyoruz o zaman. O zaman ne kadar çekeceğiz B harfini? Bir elif. Evet. Hemen geçelim bakalım. Meddi tabi yapalım. Sebilü ve yegulü. Sebilü. Evet. Bir elif çekip geçtim. Ve yegulüne. Meddi tabi. Kaf kalın. Ve yegulüne alallahil kezibe. Ale ama Allah lafzını kalın okuyoruz. Alallahi. Çünkü lamdan önceki Allah lafzından önceki harfi harekesi üstün. Ötürü olduğu zaman Allah lafzını her zaman kalın okuyoruz. Esra olursa Allah lafzının önceki harfi esra olursa ince okuyoruz. Kalın okuyalım. Alallahi le. Ama Allah demiyoruz. La demiyoruz. Le diyoruz. Alallahu alallahil hil tutturduk kezibe. Peltekze. Kezibe ve hum ya'lemun.
Ayet sonu mimi mün diye dört elif çektik. Meddi arızı yaptık. Bele meddi tabi. Men e. Nun sakin uzun elif gelmiş. İzhar. Tutmadan geçiyoruz. Men evfe. Fe meddi tabi. Bi ahdihi. Ah. He yumuşak. Bi ahdihi. Hi uzatıyoruz. Ama bir elif. Meddi tabi. Hi. Niçin? H zamanında önceki harfin harekesi var burada çünkü. Hareket olursa uzatıyor idik. Dalın esresi var. H'yi bir elif uzatıyoruz. Dihi ve teqa kâmeti tabi. Fe in nun üzerinde şedde var. Mislin malumuna tutuyoruz. Fe innallâhe Allah lafzını kalın okuduk. Kendinden önceki harfin harekesi üstün, ne'nin üstünü var. Yuhibbül mütte yuhibbül müttegîn. Gaf gıy gîn. Ayet sonu meddi arız yaptık. Dört elif çekerek durduk. Vettekâ fe innallâhe yuhibbül müttegîn. İnne nun üzerine şedde gelmiş tutuyoruz. İnnellezîne zi met tabi yeşterûne ru kalın ru met tabi yeşterûne bi'ahdillahi he yumuşak ayın kalın bi'a bi'ahdillahi Allah lafzını ne yaptım bu defa? İnce okudum. Çünkü Allah lafzının önceki harfin harekesi esre. Dalın esresi var. Di. Dillahi ve eymanihim. Bunu nasıl çıkarıyor idik? Dudağımız ileriden gelecek. Ve. Yani ve dil. Dudağımızı ısırmıyoruz. Dudağımız ileriden geliyor. Ve. Ve eymanihim femenen fe peltekse bir kıvrık üzerinde üç nokta olursa peltekse olur. Fe dilimizin ve dişlerimizin ucu ile çıkarıyoruz. Femenen ka. Tenvin veya nun sakinden sonra kaf gelince burada tenvin gelmiş. Tenvin neydi? İki üstün, iki esre, iki ötüre biz tenvin diyoruz. Evet. Tenvinden, üstünden sonra ne gelmiş? Kaf gelmiş. İhfa yapıyoruz.
Gunneli olarak tutuyoruz. Genizden gelen bir ses ile tutuyoruz. Şöyle ki femenen galile femenen nen diye gunneli bir ses çıkarıyoruz. Galilen uleye. İki üstünden sonra elif gelince ne yapıyorduk yine? Altı harften bir tanesi tutmadan geçiyorduk. Galilen ulaike. Ü'nün altı ne yazıyor? Gasır yazıyor. Gasır uzatma demek. Yani ü'yü uzatma diyor. O zaman uzat, uzatmadan geçelim. Ulaike. Lamı çeken elif var. Karşısına gelmiş. Hemze gelmiş. Ne olur? Meddi muttasıl olur. Niçin? Aynı kelime olduğu için ulaike bir kelime. Veya küçük hemze geldiği için zaten hemen ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Harfi metten lamı çeken elif var. La diye çekiyor. Sebebi metten karşısına hemze gelmiş. Geldiği için lamı dört elif çeker, çekiyoruz. Çekelim. Ulaike. La met tabi. Hale met tabi. H harfini çıkaralım. Hale ha. Halaka. Bakınız lamı e diye çekiyorum. Hala demiyorum. Halaka. Lehum fil ahireti. H çıkaralım. Hirati. Ve la yükellimuhumullahu. Yükellimuhumullahu. Mü diyoruz. Allah lafzını kalın okuyoruz. Ancak kendinden önceki harfi ince okuyoruz. Mimin ötresi var. Mü. Mu değil. Mullahu. Allah lafzının önceki harf üstün ve ötürü olursa nasıl okunuyor idi? Kalın okunuyor idi. Hümullahu ve la ve la lamet tabi yenzu. Nun sakinden sonra z harfi gelince ıhfa olur. Tutalım nunu. Yenzuru. Yenzuru. Ru kalın. İleyhim yevmel gıyameti. Ya met tabi. Kaf kalın g. Gıye g. G değil de gıy. Gıyameti. Ve la met tabi yüzekkihim. Ki met tabi çeken ne var? Y var. Ve la yüzekkihim ve lehum azabun elim. Mim sakinden sonra başka bir harf gelirse tutulmaz.
B ve mim harfleri gelince tutulur. Başka harfler gelince tutulmaz. Ve lehum azabun e. İki öteden sonra elif gelince ne oluyordu? İzhar oluyor idi. Tutmuyor idik. Azabun elim. Demek ki elif, ha, hı komşu harfler, ayın, gayın komşu harfler, bir de h yumuşak harf gelince izhar olur, olur, tutulmaz. Evet. Buradan bir daha okuyalım. Ve la yanzuru ileyhim yevmel kıyameti ve la yuzekkihim ve lehum azabun elim. Sadakallahul azim. Rabbim kabul eylesin. Rabbim doğru ve düzgün Kur'an okumayı cümlemize nasip eylesin. Meleklerin dinlediği Kur'an okumayı samimi ve ihlaslı bir şekilde Kur'an okumayı cümlemize nasip eylesin. Dünyada okuduğunuz o Kur'an-ı Kerim kabirde size karşılayacaktır diyor Efendimiz, Peygamberimiz. Ya Rabbi bu sıcak demedi, soğuk demedi. Alıp beni okudu Ya Rabbi diyecekmiş. Zamanım var demedi, yok demedi. Alıp beni okudu, zaman ayırdı. Ne olur Allah'ım bu kulunu affeyle diyecekmiş. Allah da ey Kur'an sen benim kelamımsın. Senin hatırına ben bu kulunu, kulumu affettim diyecek diyor sevgili Peygamberimiz. Rabbim cümlemize Kur'an'ın şefaatine nail olanlardan eylesin inşallah. Evet kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, başka bir derste başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.